Kovboy, mahallenin kovboyu geliyor. Kovboy geldi, kovboy. Kovboy, kovboy ip aldı, kovboy. Kovboy ip aldı, geliyor kovboy, geliyor.
Tamam. Gözlük abi misin ha?
Vur vur.
Bra bra bra.
Bra vur. Kafasına vur.
Nana gözlük bir de gözlük bir de dışkı dışkı.
Tamam. Tamam.
Tamam. Tamam abi tamam. Ya gözlük bir bak.
Gözlük gözlük.
Bu ne doğru da mı?
Lan Panço. Ulan. Maço.
Tamam bırak.
Tamam bes bes.